Hello, Turkey. Mark MacDonald here.
Merhaba Türkiye, ben Mark MacDonald, beslenme uzmanı ve kinesiyoloğum.
I'm a nutritionist, kinesiologist, and I've traveled the world over the last 25 years in 65 countries, helping millions of people.
Son 25 yıldır tüm dünyayı dolaştım. 65 ülkede milyonlarca insana yardım etmeye çalıştım. Ve şunu fark ettim ki herkes daha iyi bir hayat yaşamak istiyor ve herkes daha mutlu olmanın peşinde.
And what I've realized is this: everybody wants to live a greater life.
Ama nasıl yapabilecekleri konusunda zorlanıyorlar.
Everyone wants to be happier. They want to understand, but they struggle to know how to do that.
İşte bu yüzden ta Venice Beach, Kaliforniya'da hayata atıldım.
This is why I started back in Venice Beach, California.
Chelsea Handler, Mel Gibson, Doktor Mehmet Öz gibi dünya çapında ünlü kişilerle çalıştım.
I worked with some top celebrities throughout the world. Chelsea Handler, Mel Gibson, Dr.
Hem ulusal hem de uluslararası medya programlarında defalarca bu konulara yer verdim.
Oz, been on all of the national media and international media shows.
Ve artık biliyorum ki insanlar şu üç şeye odaklanırsa hayatı en sağlıklı şekilde yaşayabilirler.
But what we know is that if you can focus on three simple things, you can live your greatest health.
En sevdiğiniz Türk yemeklerini yiyebilirsiniz.
You can eat your favorite Turkish food. You can move and love your exercise.
Hareket edip antrenmanlarınızdan keyif alabilirsiniz. Birincisi, bir plan yapmalısınız.
Number one is to plan.
İki adımda basit bir planla 21 günde vücudunuzu baştan kurmaya odaklanarak vücudunuzda kaos yaratan ve enflamasyona yol açan gıdaları beslenmenizden çıkartmalısınız.
A simple two-step plan that will focus on resetting your body in 21 days. We're going to remove 8 inflammatory foods that cause chaos in your body.
Onların yerine temiz protein ve karbonhidratlarla beslenmenizdeki eksiklikleri giderebilirsiniz.
We're then going to focus on replacing those with clean protein, fats, and carbohydrates and enhancing them with the cleanest cutting-edge products to fill those nutritional gaps.
İkinci odaklanacağınız şey ise beslenmenizdeki eksikleri besin takviyeleriyle doldurmak. Öncelikle metabolizmamızı baştan kurmak ve hızlandırmak için plan yaptığımızda ne gibi vitamin, mineral ve antioksidanlara ihtiyacınız olduğunu bilmeniz gerekmektedir.
Second thing that we focus on is you fill your nutritional gaps with cutting-edge products, products made with a purpose. Once you get the plan to reset and accelerate your metabolism, you then need to know what about your vitamins, your minerals, your antioxidants, focusing on reducing inflammation, increasing circulation, balancing your blood sugar, optimizing your digestion, and supporting collagen resilience so that you can live without the pain in your joints.
Enflamasyonu düşürmeye, dolaşımı arttırmaya, kan şekerinizi dengelemeye, sindiriminizi en ideal hale getirmeye ve kolajen dengenizi desteklemeye odaklanmalısınız. Böylelikle eklemlerinizde ağrı olmaksızın yaşayabileceğinizi göreceksiniz. Bir defa bu planı kavrayıp vücudunuzu yeniden kurup kurguladığınızda ve besin takviyelerini anladığınızda düzgün ve doğru bir beslenme programına ihtiyacınız olacak.
So once you know the plan and you reset and accelerate, and then you understand the product.
Bu beslenme programının oluşmasında mutlaka bir destek sistemine ihtiyacınız olacak.
8 years ago, see the love of my life, you need a support system. You need people to answer questions, to win with you.
Bu destek sistemi sorularınızı cevaplayacak ve sizinle birlikte doğru beslenme programını oluşturacak.
With Nitro Nutrition, we have a global community that Nitro Nutrition all throughout the world, educating people in 15 plus languages, empowering you, but most important in Turkey, there is a massive movement inspiring people to live their greatest health.
Bu destek sistemi tüm dünyada 15'ten fazla farklı dilde insanları eğitiyor ve güçlendiriyor. Ama en önemlisi bu sistem Türkiye'de çok büyük bir hareketlilik haline geldi ve insanlara hayatlarını en iyi şekilde yaşamaları için ilham veriyor.
And that's my question to you.
Dolayısıyla size sorum şu: bu vizyonu benimsemeye hazır mısınız?
Are you ready to cast that vision? Are you ready to understand how to take your favorite Turkish food and live with power?
En sevdiğiniz Türk yemeklerini yiyerek güçlü ve sağlıklı bir şekilde yaşamaya hazır mısınız?
Understand that you have you at any age, any goal type.
Kaç yaşında olursanız olun, hedefiniz ne olursa olsun, sağlıklı yaşamak için sizlere hitap eden bir beslenme programı bulmanız mümkün.
See, this is the moment for you to draw your line in the sand and live your greatest self and realize I'm here with you every step of the way.
Sağlığınıza ulaştığınız bir sonraki aşamada görüşmek üzere.
Just the beginning. I will be seeing you soon.
Şimdi sizin sıranız.
Next level of health, here you come.